Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supraland'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son Crash adlı DLC'yi oynayacaktık. Crash. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, roket. Vay. Ne oluyor? Aa, çocuk eliyle tuttu. Çocuk bizim köyü tırmıklıyor. Düştük. Harika. Harika, düştük. Başlayabiliriz o zaman. İlk olarak can yenilemeyi hemen alalım. Hayır hayır, o benim. Lan o da benim. O da benim. Lan o da benim. Bunu çalmak denmez. Bunu sahipsiz. Şerefsiz. Neyse, en azından şu var. Özlemişim bunu. Neredeyse önceki bölümde hiç kullanmıyorduk. Galiba bu bölümde çok kullanacağız. Alalım şunu. Hemen bak, hemen. Şimdi hatırladığım kadarıyla trambolinle bunu yapabiliyorduk. Bakayım, yapabiliyorduk, evet. Sonra şunun ucuna da yapabiliyorduk. Evet. Şimdi. Vay canına, bu aynı bizimkilere benziyor profesör. Bu roket mi? Tamam. CTRL. Bak bu çaldı. Parayla satıyor bir de ya. Bu mavi köyün çakması mı? Ne yani bu? Hangi köy? Neyse şu. Aa, bir dakika. Kemikle şey yapılıyormuş lan. Bu kemik topluyoruz artık. Evet. Şimdi. Vay anasını, sen komple kırmızısın. Evet, kırmızıyım. Çarpışma çok fena olmuş olmalı. Sorma ya. Turuncu kasabada bazı roket mühendisleri var. Evet. Belki onlar yardım edebilir. Turuncu kasaba şu yönde. O tarafta değil ki, bu tarafta. Biz kenar mahalleliler içeri giremiyoruz. Aa. O zaman şunu alayım ben.
Şimdi bak orası karton, orayı yakacağız. Oradan içeri girip eşyalarımızı alacağız herhalde. Şurada da bir sürü bulmaca. O ne lan, o gri mi? Aa, bakınca şey oluyormuş. Bunlardan 23 tane. Percival'ın etrafında dikkatli ol. Ben bakmıyorken eşyalarımı çaldı. Muhtemelen seninkileri de çalmıştır. Almıştır. Evet aldı kardeşim. Şimdi en az 17 para lazım bana. En az. Şimdi 2 tane kemik de lazım. Şurada bir tane var. Alalım. Ama ilk bunu açacağım. Bu daha çok işe yarar gibi. Bir de şunu al. Ha, para çıksın. Tabii malını el santim. Tamam, okey, güzel. Çekil. Seni pis şey. Hemen şunları da kırak. Tamam. Şimdi şurayı açabiliriz. Açtık. Çektik. Turuncu kasabaya ulaş. Burası turuncu kasaba değil mi yani? Kemik. Ha. Bak şimdi şurayı kıralım. Zıpla. Hı. Al bakalım. Ha. Bu onu aç. Yeşil bir şey lazım demek ki oraya girecek. Ha, para. Alalım. Zıpla. Aa, o kadar bile mi zıplayamıyoruz? Eğilerek geçelim şuradan. O zaman buradan aşağı. Hemen şuradan. Açalım. Burada hiçbir şey yok. Karşı tarafta var. İki para nerede var? Ha, bir tane orada var. Onu da alamam ki.
Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, o yüzden sesim kötü gelebilir. Ondan dolayı özür dilerim. Şimdi birazcık daha gezelim, illa ki bir gizli yer falan vardır bu oyunda, biliyoruz çünkü. Aa, velet. Nokta nokta nokta. Hey çöp. Yoldan sen onun önünde duruyorsun. Şimdi burada bir delik var. Alalım şunları. Ama dur, şurada da bir delik var. Gizli yer. Tepinme hasarı +1. Aldık. Ay. Heh, atladık. Arkadaşlar bu arada ara sıra video çekiliyor mu diye dikkat etmem lazım. Çünkü bu videoyu ikinci çekişim. Ama en baştan başlamıyorum yani, öyle diyeyim. Yo, en baştan başlıyorum lan. Aa doğru, dur, ilk şeyimizi alalım. Yüksek, bence ilk hızlı gitmeyi alayım. Hızlı gitmeyi alırsam belki işe yarar. Yok yok, yüksek yüksek. Yüksek daha çok işe yarar. Yüksek atlama. Şu top ne alaka? Ağırlık çarpı 3. Zıplama yüksekliği. Heh. Tamam, bir de hızlanacağız, harika. Şimdi çok daha yükseğe zıplayabilirsin, onu anladık. Burada bir kapı var mesela. Burada da bir sandık. Can barı. Teknolojideki son gelişme. Can durumunu gösterir. Bu barın açık renkli kısımları canının otomatik olarak ne kadar yenilenebileceğini gösterir. Aa, canımın 10 tanesi yeniden dolabiliyormuş. İyi. Şurayı da kıralım. Her yerde para çıkıyor zaten. Ha, 4 paramız oldu bile bak. Tamam abicim, anladık seni. Bir yanındayken dikkatli ol. Anladık. Şimdi bizde 2 tane kemik var ama bir tane daha lazım. Onu nereden bulacağız? Şurası için.
Şimdi illaki bir yerden buluruz ya. Ha, şunu alayım. Buranın üstünde de para vardı. Al. Oraya çıkma şansım yok zaten. Ha, aldık. Aldık. Girdik. Kırdık. 4 tane daha para lazım bize. Şurada bir tane var. 2 tane. Şimdi şuradan geçiş var sanki. Yok, buradan ışınlanma silahıyla geçebiliriz. Onu da çaldılar değil mi? 2 tane var ya. Hey, büyük abi Emil'in bizi burada izlemesi çok iyi. Büyük kardeş Brezil bizi umursamıyor. Bana ne bundan? Orada var bir tane. Kayadan çıkabilir miyim? Heh, tamam. Aa, buraya da şey lazım. Şuraya atlayabilir miyim? Atladım vallahi de. Aldık. Oo, şurası dolu. Ama bana hala 2 tane para lazım. Zıpladık. Bakalım burada başka bir şey var mı? Bu ne işe yarıyor? Yok ya, bunu sonradan yapacağım. Ha, burayı aç. Tamam ya, burayı yapacağım. Sonradan buluruz zaten, her yerde var. Ne? Bu şimdi nereyi açtı?
Galiba hiçbir işe yaramadı bu arada. Yükseklere çıkmamız gerekecek. Neyse şimdi şuradan bir atlayalım bakalım. Ha, kapıyı açalım. Ha, buraya da 3 tane kemik lazım. Ha, bundan geliyormuş. Ha, bir tane kemik. Diğerlerini de buluruz. Buluruz. Ha, bakın ikinci. Aa, 2 tane para. Şansa bak. Tamam, şimdi hızlı da alabiliriz. Ondan sonra da o 4 kat şeyi alacağız. Hızlı yürüyebiliyoruz artık. Yay. Aa, şurada bir şeyler var. Tramboline zıplayabiliyorduk herhalde. Evet. Ben niye almadım ki onları? Şimdi bize bir tane daha iskelet lazım. Bu ne? Ha. Onu çalıştırdığımda ateş edeceğiz, orayı yakacak. Tamam, anladık, dikkatli olacağım. Bak şimdi ben bunu görmedim ama başka bir tane gördüm. Ha, bu orayı açıyor. Şimdi nerede vardır? Acaba burayı ne açıyor? Belki de o açıyordur. Geze geze bulacağız diğerini. Şeyi anladınız siz, iskeleti. Kafatası işte, fark etmez.
Aa, buradan giriş varmış. Ama sadece para. Bana iskelet lazım. Havadan bakıyorum da hiçbir yerde de yok gibi. Ha, dur. Dur, bir yer aklıma geldi. Şuraya önceden giremiyorduk. Şimdi hızımız da var, zıplamamız da var. Burada da mı iskelet yok? Aa, turuncu topu buraya getirirsem. Hı. Gel bakalım. Hı. Aç. Acıktı tepinme hasarı +1. Sorun değil. Al şunu da. Heh, tamam, artık gidebiliriz. Ay. Neyse, şimdi oraya zıplarım. Tamam, şimdi şuradan atladık. Şuradan da bastık. Açtık. Şimdi şuradan hızlıca şey yapacağız galiba. Zamanlı çünkü bu, anladım ben. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4. Bu ne? Ha, şey indirdi. Burada da bir şey var. Ha, orayı indirdi. Neyse, o zaman şuraya girek. Ama ne zaman? Sonraki videoda. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere.